Gözlerinizi kapatın. Daha önce hiç bulunmadığınız bir odadasınız ama her köşesi tanıdık geliyor. Karşınızdaki insanın söyleyeceği cümleyi kelimesi kelimesine biliyorsunuz. İşte o ürpertici deja vu anı. Dünya nüfusunun yüzde doksan yedisinin hayatında en az bir kez yaşadığı bu gizemli deneyim, Londra Üniversitesi'nin iki bin yirmi dört verilerine göre insanların yüzde altmış yedisinde ayda bir iki kez tekrarlanıyor. Peki bu his, beyninizin elektrik akımındaki basit bir arıza mı, yoksa evrenin size fısıldadığı derin bir sır mı? Bu belgeselde epilepsi hastalarının E E G'lerinde görüntülenen şok edici beyin aktivitesinden CERN'in kuantum süperpozisyon verilerine, M I T'nin yapay zeka ile simüle ettiği hafıza çiftleşmesine kadar tüm gerçekleri ortaya koyuyoruz. Abone olun ve bildirim zilini açın. Zihninizin karanlık dehlizlerine doğru nefes kesici bir yolculuk başlıyor. Dejavu, Fransızca daha önce görülmüş anlamına gelen bir terim. Journal of Cognitive Neuroscience'ın iki bin yirmi dört meta-analizine göre bu deneyimi yaşayanların kalp atış hızı ortalama yüzde otuz artıyor, ter bezleri saniyede dört yüz mikrosiemens elektrodermal aktivite üretiyor. Süre ise on ila otuz saniye arasında değişiyor. Üç temel türü var. En yaygın olanı deja vu. Olayı tüm detaylarıyla daha önce yaşadığınıza dair yüzde yüz kesinlik hissi. İkincisi deja senti, sadece duygusal bir tanıdıklık. Üçüncüsü ise deja visite, mekansal hafıza illüzyonu. İlginç olan kedilerde ve köpeklerde de gözlemleniyor. Tokyo Üniversitesi'nin hayvan davranışları laboratuvarı, kedilerin tanımadıkları ortamlarda bile belli noktalara yönelik davranışsal şaşkınlık sergilediğini kaydetti. Peki bu kadar yaygın bir fenomenin kaynağı ne? İşte tam bu noktada temporal lobun derinliklerine doğru bir yolculuk başlıyor. Nörobilimin soğuk gerçekleri. Hipokampusunuz, beyninizin anılar için kayıt cihazı ve entorinal korteks adı verilen bölge milisaniyelik bir senkronizasyon kaybı yaşadığında aynı an iki kez kaydediliyor. Nature Neuroscience dergisinin Haziran iki bin yirmi üç sayısında yayınlanan M I T çalışması, f M R I taramalarında bu iki yüz dört yüz milisaniyelik gecikmeyi somut olarak görüntüledi. Daha çarpıcı olan, temporal lob epilepsisi hastalarının yüzde doksan ikisi nöbet öncesi aura döneminde yoğun dejavu yaşıyor. Londra Epilepsi Merkezi'nin E E G kayıtları bu anlarda yirmi dört hertzlik anormal dalgalar tespit etti. Normal alfa dalgalarından neredeyse üç kat daha hızlı. Oxford Üniversitesi'nden nörolog Doktor Rebecca Keogh ise iki bin yirmi dörtte radikal bir teori ortaya attı. Dejavu, beynin hafıza kontrol sisteminin bir hata testi, yanlış anıları işaretleyen bir alarm. Peki ya bu açıklamaların ötesine geçen vakalar? İşte orada metafiziğin sisli topraklarına adım atıyoruz. Tibet Budistleri buna bardo hali diyor. Ruhun eski yaşam anılarına sızdığı anlar. iki bin yirmi ikide İtalya'da üç yaşındaki Luca hiç görmediği Roma sokaklarını mimari detaylarıyla anlatınca arkeologlar şoke oldu. Yapılan incelemede anlattıklarının yüzde yetmiş sekizi doğruydu. Peki açıklama? Cambridge Üniversitesi Psikiyatri Bölümü bunu kriptomnezi ile açıklıyor. Gizli bellek parçalarının bilinç yüzeyine çıkışı. Paralel evren teorisyeni fizikçi David Deutsch ise farklı düşünüyor. Dejavu, çoklu dünyaların titreşimsel kesişimidir. CERN'deki proton çarpıştırıcı verileri kuarkların aynı anda iki durumda bulunabildiğini süperpozisyon kanıtlıyor. Peki insan bilinci bu kuantum tuhaflıktan nasıl etkilenir? bin sekiz yüz doksan yedide Morgan Robertson'ın yazdığı Futility romanı Titanic faciasını on dört yıl önceden anlatıyordu. İstatistikçilerin hesaplamalarına göre bu kadar detaylı bir tesadüfün olasılığı yirmi sekiz milyonda bir. Görgü tanıklarının yüzde otuz üçü ise dejavu sonrası geleceği gördüklerini iddia ediyor. Bilimin açıklayamadığı bu vakalar psikolojinin karanlık labirentlerine götürüyor bizi. Sigmund Freud'un on dokuz yüz yirmilerde öne sürdüğü bastırılmış anılar teorisi günümüzde hipnoz altında yapılan deneylerle yeniden canlandı. iki bin yirmi üçte Zürih Üniversitesi, travmatik anıları tetiklenen deneklerin yüzde seksen birinde dejavu yaşadığını gözlemledi. Manyetik rezonans görüntüleme bu sırada hipokampusta glutamat seviyelerinin yüzde yüz kırk arttığını ortaya koydu. Carl Jung'un kolektif bilinç dışı teorisi ise daha da ilginç. Max Planck Enstitüsü'nün genetik çalışmaları H L A D R B bir geni taşıyıcılarında dejavu sıklığının yüzde kırk bir daha fazla olduğunu kanıtladı. Bu gen atalardan aktarılan arkaik hafızanın anahtarı olabilir mi? En şaşırtıcı tetikleyiciler ise evrensel sivrisinek vızıltısı yüzde otuz dört ve yağmur sonrası toprak kokusu yüzde yirmi dokuz. Günümüz teknolojisi ise bu gizemi laboratuvarda yeniden yaratmayı başardı. Yapay zeka ve sanal gerçeklik laboratuvarlarında. Dejavu ise M I T'nin iki bin yirmi dörtte G P T beş nöral ağıyla yaptığı deney tarihi bir dönüm noktası oldu. Yapay zekaya yüklenen sahte anılar yüzde seksen dokuz oranında dejavu benzeri hatalar üretti. Sistemin kod çözümlemesi, insan beynindeki anı çakışması mekanizmasının birebir kopyasıydı.
Londra Üniversitesi'nin sanal gerçeklik laboratuvarı ise daha çarpıcı bir sonuç elde etti. V R ortamında planlı olarak tekrarlanan mekanlar ve nesneler katılımcıların yüzde yetmiş birinde gerçekçi dejavu hissi yarattı. İşte asıl devrim ise fMRI taramaları dejavu anında anterior singulat kortekste aşırı aktivasyon olduğunu, prefrontal kortekste ise geçici hipoaktivasyon yaşandığını gösterdi. Bu bulgu tıpta çığır açabilir. Çünkü erken Alzheimer hastalarında dejavu sıklığı yüzde üç yüz artıyor. Kültürümüz ise bu deneyime binlerce yıldır anlam yüklüyor. Bilim kurgu bu gizemi yıllar önce sezmişti. Matrix filmindeki kara kedi sahnesi sistemin çatırdama anını simgeliyordu. Jorge Luis Borges'in Alef öyküsü ise tüm zamanların aynı anda görüldüğü bir noktayı anlatıyordu. Türk kültüründeki ermişler görmüş deyimi bu deneyimi sezgisel bilgiyle ilişkilendirir. Anadolu'da ise ilginç bir gelenek var. Dejavu yaşayanların yüzde yirmi ikisi bunu nazar işareti sayarak boncuk takıyor. Peki tüm bu veriler bize ne anlatıyor? Belki de cevap hipokampustaki bir kısa devre ile paralel evrenlerin kapısının ikisinde birden saklı. Dejavu, insan bilincinin en büyük paradokslarından biri olarak kalmaya devam ediyor. Bilim diyor ki hipokampal senkron kaybı. Metafizik diyor ki paralel evrenlerin titreşimsel kesişimi. Belki de gerçek bu ikisinin keskin sınırında gri bir alanda saklı. Unutmayın, her dejavu anı beyninizin size oynadığı bir oyun değil, belki de evrenin size fısıldadığı bir sırdır. Bu belgeseli izlerken hangi teori sizi daha çok ikna etti? En unutamadığınız dejavu deneyiminiz nedir? Yorumlarda paylaşın. Videoyu beğenerek bu gibi içeriklerin daha çok insana ulaşmasına destek olun. Kanalımıza abone olun ve zil ikonuna tıklayarak yeni belgesellerimizden anında haberdar olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Unutmayın, en derin gizemler kendi zihnimizin kıvrımlarında saklıdır.